Her ayın personel toplantısı için tekrar bir araya geldik. Bu personel toplantımızın amacı Karaköprümüzü daha iyi yerlere getirmek, daha iyi yerlere taşımak, eksiklerimiz varsa bunu dile getirmek, bu eksiklerimizi bir dahaki toplantıda dile getirmemek için bugün çözüm üretmek bu toplantıdan sonra ve birlik beraberlik içerisinde çalışmak. Tabii kış ayına girdik. Kış ayında malum birkaç gün kar yağdı. Gerek kar temizliğinde, gerek temizlik işlerindeki arkadaşlar özveriyle çalıştı. Temizlik işlerindeki arkadaşlara kar mücadelesi konusunda yaptıkları başarıdan dolayı ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. iki bin altıya girmemizle birlikte bizim Karaköprü Belediyesi'nde iki bin on beş ve öncesinde emek vermiş, hizmet etmiş, iyisiyle kötüsüyle gün geçirdiğiniz arkadaşların iki bin on altıda büyükşehirde hizmet etmesi olayı var. Bizden ayrılıp büyükşehirde çalışacak, büyükşehirle birlikte Karaköprü'ye de aynı zamanda hizmet edecek, buraya da dokunacak, buraya da uzanacak, burayı da unutmayacak arkadaşlarımız var. Allah onlardan razı olsun buradaki hizmetlerinden dolayı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bundan sonra ne kadar tıkanacak ne biz kesilecek.